Güneyli kızıl arı kuşları aç bir balık kartalının gözünden kaçmıyor. Yuvaların nasıl inşa edileceği konusunda avcıların büyük etkisi vardır. Afrika'daki Luangwa nehir kıyılarında da kartalların, kertenkelelerin ve maymunların ulaşamayacağı kum tepelerine yuva yapılır. Arı kuşu çiftleri gagalarını ve ayaklarını kullanarak sırayla yuvalarını oyarlar. Koloninin orta kısmı kenar bölgelere göre daha güvenlidir. O yüzden kuşların yuvaları ortada ve birbirine yakın olur. Bunun sonucunda da kum tepesinde sıra sıra yüzlerce yuva görürüz. Ancak yoğunluk arttıkça haliyle daha çok ilgi çeker. Arı kuşları bir araya gelerek davetsiz misafire bağırmaya başlar. Gürültücü komşular burada hayat kurtarıyor.